Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ben birkaç gün video çekmedim. Rahatsızdım. Arkadaşlar bir de şu anda biz yarı tatildeyiz. Bütün konulardan tekrar testi çözelim. Ben de bu yüzden Türkçe genel tekrar testi çözeceğim. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar siz de videoyu durdurup kendiniz hikaye okuyun. Kendiniz soruları çözün. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Masal alan adam. 83 ev ve binlerce ağaçtan oluşan bir köyde mutlu insanlar yaşıyordu. Bir gün bu köye elinde iki torba bulunan bir adam geldi. Torbalardan birinin boş, öbürünün dolu olduğu daha ilk bakıştan anlaşılıyordu. Ama köydeki hiç kimse dolu torbada ne olduğunu ve boş torbaya ne dolduracağını bilmiyordu. Köyün başlangıcındaki ilk ev kırmızı kapılı evdi. Yabancı adam bu evin önünde durdu ve kırmızı kapıyı vurdu. Evin hanımı kapıyı açıp karşısında bir yabancı görünce sordu. Ne istiyorsunuz? Masal alıyorum dedi yabancı. Masalınız var mı? İlk 6 soruyu yukarıdaki metne göre cevaplayınız. Birinci soru. Köyün başlangıcındaki ilk ev nasılmış? Arkadaşlar kırmızı kapılı zaten dikkatli okumuşsak. Kırmızı kapılıydı, yeşil kapılı falan değildi. Yani B şıkkı. 2. Köye elinde ne bulunan bir adam geldi. Bir torba, hayır arkadaşlar. Sepet, hayır. Çuval, hayır. Zaten direkt iki torba. İki torba. Üçüncü soruya geçelim. Yabancı adam nerede durmuş? Köyün en büyük evinin önünde, hayır. İlk ağacın önünde, hayır. Yolun sonunda yine hayır. Kırmızı kaplı evin önünde. Arkadaşlar bu soruda bir yanlışlık var. Burası kırmızı kaplı evin önünde olmayacaktı. Kırmızı kapılı olacaktı. Şu P'nin ortasında bir I olacaktı. D şıkkı. Dördüncü soruya geçelim. Adam köye ne için gelmiş? Masal satıyormuş. Hayır arkadaşlar. Masal satın alıyormuş. Evet. Sana diğer şıkları okumaya gerek yok. B şıkkı. 5. Ne zaman köye bir adam gelmiş? Bir gece? Hayır. Bir akşam üstü? Hayır. Bir gün? Evet arkadaşlar. C şıkkı. Adamın dolu torbasında ne olduğunu ve boş torbasında ne koyacağını kim biliyordu? Hiç kimse. Doğru cevabımız A şıkkı. Birinci soru. Numaralandırılmış sözcüklerin alfabetik sıralaması aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir?
Arkadaşlar sağlık, salgı, sağlık, salgı, saklık, sanal, saman. Arkadaşlar bunların hepsi baş harfleri aynı. İkinci harflerine bakacağız. İkinci harfleri de aynı. Üçüncü harflerine bakacağız. L, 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 K, N, M. Arkadaşlar şöyle yapalım. İlk başta 3 gelir. K hepsinden önce gelir. Ondan sonra 2 gelir arkadaşlar. Arkadaşlar bu L ama şu ikisi aynı olduğu için bunların dördüncü harfine bakacağız. Ve G, K'den sonra G gelir. 2, ondan sonra 1 gelir arkadaşlar. 1 yani I, G'den sonra I gelir. Ondan sonra arkadaşlar 5 gelir. M, N'den önce gelir. 5, 4. Yani cevabımız 3, 2, 1, 5, 4. 5. 8. Babası nokta nokta amcasının duymasını istemedi. Nokta nokta araları fazla iyi değildi. Nokta nokta kimseye söylememeleri için çocuklarını ve eşini tembihledi. Bu paragraftaki boşluklara aşağıdakilerden hangisinde yazılı sözcük ya da sözcük grubu getirilemez? Babası bu olanları amcasının duymasını istemedi. Evet arkadaşlar, uyuyor bu olanları istemedi. Çünkü araları fazla iyi değildi. Arkadaşlar ondan sonra da özellikle kimseye söylememeleri için çocuklarını ve eşini tembihledi. Burada kullanılmayan bu olanları. Yani C şıkkı. Buna benzer arkadaşlar, pardon, buna benzer. B şıkkı. Buna benzer kullanılmadı. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde karşılaştırma yapılmamaktadır? Hasan'ın ayakkabısının aynısından aldı. Arkadaşlar burada bir karşılaştırma var. Mesela Hasan'ın ayakkabısı kırmızı, diğer çocuk da kırmızı aldı. Yani burada bir karşılaştırma var. Şuraya geçeyim, daha net gözükür. B. Onun gibi başarılı olacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar bunda da birisi başarılı, diğeri de başarısız. Yine burada bir karşılaştırma var. Sizin arabadan farklı olarak bu araba daha küçük. Arkadaşlar onların arabası belki büyük. Onların arabası da daha küçük. Burada yine karşılaştırma var. Okuldaki çocuklar onu merak ettiler. Arkadaşlar burada bir karşılaştırma yok. D şıkkı. 10. Bir nazlı kuşa benzer. Nokta nokta dediğin ev ister, ekmek ister, öpülmek, okşanmak ister. Şairin bu dörtlükteki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirmesi uygun olur? Arkadaşlar bence buraya çocuk güzel olur. Bir nazlı kuşa benzer çocuk dediğin. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ev isteriz, ekmek isteriz, öpülmek, okşanmak isteriz biz. Biz anne babamızdan okşanmak, sevilmek istiyoruz. Yani A şıkkı. Doğru cevabımız.
11. Dede merdivenden yavaş yavaş iniyordu. Yukarıdaki cümlede aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? A. Nasıl? Yavaş yavaş arkadaşlar. Ne zaman? Arkadaşlar burada ne zaman bir şey yok. Yani cevabı yok. 5 direkt. Doğru cevabımız. 12. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? A. Yaz tatilinde Isparta'ya gidelim. Evet arkadaşlar, bu doğru yazılmış. B. Dün Ankara Kalesi'ni gezmişler. Arkadaşlar bu da doğru. Kalesinin büyük harflerle yazıldığına bakmayın. Bunun bir ismi var. Ankara. Gördüğünüz üzere bu da doğru. C. Bana bu kitabı Onur verdi. Arkadaşlar bunun da bir yanlış yok. D. Ali dedi ki bana mektup yazın. Arkadaşlar bundan yanlışlık var. İki noktadan sonra büyük büyük yazılması gerekiyordu. D şıkkı. Doğru cevabımız. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.